Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayatta kalmaya çalışacağız derken Creeper patladı. Şimdi bugün Minecraft'ta sizlerle birlikte hayatta kalacağız. Şurada evim var. Evimin içinde bazı eşyalarım var. Videoyu çekiyordum, eşyalarım da vardı. Ama bir bebek zombi sayesinde eşyalar gitti. Ama sadece ok sıkarak hayatta kalmaya çalışacağız. Sen de bir güzel patla, uzaklaştır. Patla. Heh. Şuradan çakmak taşını alıp gidebiliriz. Arkadaşlar bu sunucuda geldiğimden beri bir sürü creeper patladı. O benim okum arkadaşlar. Bunlara bu arada tek atıyor. Haberiniz var mı? Çok güçlü bir okum var. Hepsine tek atıyor. İçeride bebek zombi var. Olamaz. Elmas her şeyimi almış. Her şeyimi almış lanet olasıca. Elmalarımı da almış. Görüyor musunuz? Yeme. Sakın yeme. Yeme ya. Hayır ya. Lan yeme lan. Elindeki elmalar da gitti ya. Bakar mısınız? İyi, en azından bir tane elma almış. Şimdi şuradan oku alalım. Ok. İyi, en azından başka şeyleri eline almamış. Şimdi görsün. Bakın. Tek atmadı bu sefer. Gelirseniz sıkarım. Lan hayır, bu nereden çıktı? <laughs> Oo, gördünüz mü derken bebek zombi gitti. Yenisi doğdu. Arkadaşlar burada aldığım her şey yaratıcı modda değil. Bazılarını ben kendi emeğimle kazandım. Mesela altın zırh. Üstümde zırh yok. Giyelim. Karakterim güzel mi arkadaşlar? Her gün farklı videolar, her gün farklı karakterlerle video gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Her gün farklı karakterlerle gelecek. Şimdi bugün adadan çıkmama challenge yapacaktık. Bunu söyleyeyim size. Adadan çıkmadan burada 2 gün geçireceğiz. Bir gün geçti. Şimdi akşam olup sabah olmasını bekleyeceğiz. Şuradaki domuzcuğu vursak güzel olur. Çok güzel. Ok her şeye tek atıyor. Şimdi bir şey deneyeceğim. İnsanlar kendine sıkıyor ve onlara geliyor. Nasıl oluyorsa. Deneyeceğim şimdi.
Hayır. Olmuyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar, Minecraft'taki Halo'yla da video çekebilirim. Onun ismi nedir? Dream kostümüyle de, Halo'nun kostümüyle de veya başka başka şeylerin kostümüyle de video çekebilirim. Bir dahaki videomda Not gelecek. Not'un kostümüyle video çekeceğim. Haberiniz olsun. Ondan sonra belki büyücüyle çekerim. Belki Herobrine. Böyle videolar çekeceğim. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Merhaba tavukçuk. Şimdi biraz gezelim. Biraz gezelim. Arkadaşlar, atabildiğim kadar her gün video atacağım. Bu kanal sizler için kurdum zaten. Şimdi buna tek atar mıyız? Tek atıyorum diyenler like atsın. Atamazsın diyenler yoruma yazsın. 3, 2, 1. Tek attık. Çok iyi. O görünüşe bakılırsa her hayvana tek atıyor. Şimdi maden kazayım bari. Maden 2 günlük bir gün. Şuradan maden kazalım. Maden. Şuna bakar mısınız? Elmas kazma daha hızlı kazıyor. Video başlamadan önce elmas kazma alacaktım. Elmas kazma almadım. Elmas kazmayı almak istemedim ama pişman oldum. Bu kazma yavaş kazıyor. Netherite kazma birazcık yavaş kazıyor. Yani kazıyor. Evet arkadaşlar, uzun zamandır uzun video atamıyordum. Hep shorts çekiyordum. Editler yapıyordum. Bugün sizlerle beraber bir video çektik. Yakında size Minecraft ismimi de söylerim. Beraber oynarız. Şimdi Minecraft'ta gezelim. Şurada minik bir tane koyuncuk var. Bunu öldürmeyeceğim. O büyüsün. Öldürünce etleri gelir ve o zaman daha kıymetli olur bizim için. Çünkü şimdi ona kılıçla saldırı yaparsak etleri ve yünü düşmez. Şuradan da kılıçlarıma büyü basmıştım. Bir şey olmuş. Arkadaşlar, ben yüksekten atlayıp canımın gitmesini çok seviyorum nedense. Büyülü altın elmayı yüksekten atlıyorum. Çok seviyorum. Şimdi şuradan kömürü de alayım.
Birazdan buradan yüksekten atlayacağım. Öleceğiz mi ölmeyeceğiz mi deneyi yapacağız. Tamam, bunu aldık. Şuradan atlayacağız. Arkadaşlar buradan oraya atlayıp ölürüz diyenler like atsın. Ölmeyiz diyenler de abone olsun. Hazırsanız atlıyorum. 3, 2, 1. Bismillah. Ölmedik arkadaşlar. Daha canımıza hiçbir şey olmadı. Bakar mısınız? Birazdan da şuradaki adaya gideceğiz gördüğünüz gibi. İlk önce ağaç kırmam gerek de balta aldım mı ben yanıma? Yanımda balta yok. Mecbur taş balta yapacağız. Taş balta için de odun gerekiyor. Odun için balta gerekiyor. Balta yapmak için de dediklerim gerekiyor. O zaman haydi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ben 2 saniye buradaki odunları kırıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada baltamız var. Yaptım gördüğünüz gibi. Az sürdü. Toplamda bir 2 dakikamı falan aldı. Taş balta yapmak. Envanterde zaten taşlar vardı gördüğünüz gibi. Şimdi şu evden çıkalım. Eve artık kim girerse girsin evi soysunlar. Zaten evde hiçbir şey yok. <laughs> Gülemedim arkadaşlar. Garip gülüşler için. Hayır. İki saniye şurada yapsam. Arkadaşlar 2 saniye Einstein olup geleceğim. Şimdi bunlara bunu koyacağım. Buraya bunu hop lan. İnsanlarda oluyordu. Hay ben kafam. Tövbe estağfurullah. Ezu kızı kumaçı tek tıkları var. Şuradan burayı kendime ben tekne yapacaktım. Hop. Hop. Azuci Kuzuki gurmaçı tektiyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tekne yaptık. Şimdi keşfe çıkabiliriz. Buradan atlamayı çok istiyorum.
Aşağısı tehlikeli ama biraz. Bakın. Aşağıda davetsiz misafir var. Bakın beni çok sevdi. Baksanıza beni çok sevdi. Heh, ölmüş. Diyalog da boşa gitti de. Woohoo! Evet, gördüğünüz gibi. Hepsini indirmişim ben. Şuradan da şunu çiftleştiler lan. 3 kişi oldular. Buhas. Adam buhas diye öldü. Yakında eşya yapma videoları da gelecek arkadaşlar. Benim bildiğim komut bloğu komutu da var. Onu birazdan size de açıklayacağım. Sanırım az öyle bir şey mi? Bir şeydi ya ama tam hatırlamıyorum. Harbiden lan ben niye gemiye biniyorum ki? Gemiye binsem artık hiç gerek yok. Yunusçuklar var. Aynı bizim sınıftaki Yunusçuk gibi. Yusuf desek daha mantıklı olur. Arkadaşlar Minecraft Border'ı izlemeyi seviyorsanız videoya like atın. Yani her türlü videoya like atın. Abone olmasanız da olur. Sadece like. Like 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 like. Bir akşam olmadı ya. Baksanıza. İsterseniz bir daha karakterimi gösterebilirim arkadaşlar. Dünyanın en güzel karakteri bakın. Herobrine efsanesi gibi bir şey ya. Arkadaşlar yoruma yazın. Yani ben bilmiyorum. Yazayım mı oyuncu ismimi? Bilmiyorum çünkü herkes video atıyor. Benim kanalımda uzun videolar az izleniyor. Arkadaşlar ismimi söylememi istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara sizi bekliyorum. İstediğiniz kadar çocuk diyebilirsiniz. Doğrudur. Yorumları yazan kardeşlerimizin, yoruma çocuk yazan kardeşlerimizin de yarısı çocuk. Yani yalnız değilsiniz arkadaşlar. Hem siz çocuksunuz hem de geliyorsunuz yoruma çocuk yazıyorsunuz. Ben böyle çok karşılaştım. He. Benim önceki kanalımda insanlar diyordu ki sen çocuksun, veletsin falan diyorlardı. Adamın kanalına bir girip baktım. Çocuk 7 yaşındaydı. Akşam oldu arkadaşlar. Uyuyacağım. Yarın sabah videoyu bitireceğim.
Hayır ya, suyun içine. Creeper'ları severim. Onun sayesinde maden kazanacağım. Onu öldürmemem gerek. Gelin buraya, gelin buraya. Gel bak buraya, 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 patla, patla, patla. Creeper patlayacağı zaman, tam patlayacağı zaman ona vurun arkadaşlar. O uzaklaşıyor ya. Uzakta patlıyor zaten, bakın. Bazen hasar veriyor, bazen veremiyor. Lan lan lan, bebek zombi. Abi abi bokunu yiyeyim abi. Vallahi bokunu yiyeyim abi. Vallahi bokunu yiyeyim abi. Arkamda bebek zombi kovalıyor. Hayır, demir var. Hop. Bebek zombi inşallah gelmiyordur. Çok hızlı arkadan bir tane vursa. Tövbe estağfurullah. Ellerini garip bir hale sokup bir şey yapsa çok kötü olur. Yapar, yapmaz mı? Yapar. Belli olmaz. Bir bakalım arkada mı? İyi, orada kalmış. Bayağı ödüm koptu. Şimdi biz buradan nasıl yukarı çıkacağız? O sorun. Şunların hepsini buradan indirmek gerek. İlk şunu indirek de biz onları indirirken o da bizi indirmesin. Hop. Arkadaşlar. Okumun gücü azaldı. Hop. Hayır. Bence çıkma vakti geldi arkadaşlar. İlk önce Minecraft'ta parkur videoları da gelecek. Parkurlarda kötüyüm. Ölürsem lütfen kızmayın. Havadan vuruyor, bakar mısınız? Havadan vurmaya çalışıyor bir de. Havadan atlayıp vuracak ki gürz gücü elde edecek. Eve inşallah bir girmemiştir. Tetiği çekip girek. Arkadaşlar ben bir kere köylüye çok güzel şeyler yaptım yataktayken. Ama öyle değil. En çubuğu ile şuraları kapattım arkadaşlar. Ondan sonra buraya bir tane piston getirdim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Minik zombilerden et geliyor muydu ya? Şimdi arkadaşlar YouTube'da bir şey görmüştüm. Deneyeyim mi, denemeyeyim mi kararsız kaldım. Şimdi şunu öldürüp hemen videoyu kapatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Ev yapma videoları gelecek. Ev yapma, parkur videoları, kodlar, yoruma yazdığınız her şeyin videoları gelecek. Abone olup takipte kalmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.